Hepiniz kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Allah'a şükürler olsun iyiyim. Bugün işte yani otelden açılış yapmıyorum size. Bir değişiklik olsun dedim. Manavgat'tan açılış yapıyorum. Ee, işten çıktık. Manavgat'a geldik direkt. Bugün üç çıkış vardı. Yine de unutamıyorum oteli. İlla bir söylemem lazım. üç çıkış vardı. İkisi bende, bir annemde. Neyse bitirdik Allah'a şükür. Bugün de bitti. Ömürden ömür gitti. Şimdi Manavgat'tayız canlarım. Öncelikle bir şeyler yedik. Bir karnımızı güzelce bir doyurduk. Çünkü çok acıkmıştık. Öğlen e, çıkışlarımız öğlen çıktığı için yemeğe bile gidemedik annemle beraber. Öyle böyle acıkmadım yani. Şimdi bayağı bir doyurdum karnımı, yedim. Şimdi de dışarıya çıktık. Bir çayımızı içelim dedik. Çay geldi. Çayımızı içiyoruz. Birazcık da sohbet ediyoruz Barış'la beraber. Ondan sonra birkaç işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Sonra alışveriş falan yapmamız lazım. Evde dediğim geçen videoda söylemiştim, bir şey kalmadı. Yarın da izinliyim, evdeyim. Oh daha ne isteyeyim değil mi canlarım? Hadi bakalım. Barış'ım da burada. Canlarım, Barış'ın terine bakar mısınız? Bir sıcak bastı, bir sıcak bastı Barış'ı.
Bir anda sıcak bastı böyle bir. Normalde çay hararet alır derler ama öncelikle herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Saygıdeğer, çok sevgili ablalarım, abilerim, arkadaşlarım diyelim artık. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah'ım iyilik versin. Buyurun gelin hep beraber çay içelim. Ama sıcakta çay iyi oluyor. Bir yandan terliyorsun, bir yandan çay içiyorsun.
Hararetini alır dedikleri nasıl oluyor?
Yani normalde sıcakta çay hararetini alır derler ama bayağı aldı.
Bayağı hararetini almış senin. Bayağı aldı.
Yani şuna baksana, ben anlamadım. Bir anda bir anda bastırdı biliyorsun yani.
Evet.
Ben sıcağı sevmiyorum ya ondan.
Neyse. Evet, saat altıya geliyor. beş kırk beş.
Doğru mu saat?
Doğru.
Vallahi doğru.
Doğru saat.
Vallahi.
Ee, şu an Manavgat Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz.
Şimdi seni ben köprüden geçireceğim ama düşüp de boğulma derede bak oraya.
<laughs>
Burası çok derin. Bak düşersen boğulursun. Bak yüzme de bilmiyorum, kurtaramam seni.
Rukiye ablaya buradan selam olsun eğer izliyorsa. Tamam hünkârım.
Bak dikkat et, düşme ha.
<laughs> Tamam hünkârım.
Çok derin dere var şurası.
Şimdik nereye gidiyorsunuz derseniz yemek yediğimiz yerden çıktık. Bankamatiğe doğru gidiyoruz. Para çekeceğiz. Ee, çünkü odun alacağız.
Odunun tonu bu arada geçen sene bir ton oduna bin lira vermiştik. Bu ay, yani bu sene odunun tonu iki buçuk milyar olmuş. Biz de bir ton getirttireceğiz mecburen. Yoksa kışın ne yakacağız? Çalışıyorken alalım dedik. Çünkü birkaç aya zaten iki buçuk milyar, belki daha fazla olur. Ee, odun getirttireceğiz yarına inşallah bir aksilik çıkmazsa.
Az yavaş git de. A T M de dolu zaten. Orada bekleyeceğim de yavaş yavaş gidelim.
Ondan dolayı nakit para çekmemiz lazım. Adamlar geldiğinde nakit çalışıyor çünkü. Ay ay. Gidiyor iki buçuk bin. Gidiyor. <laughs>
Niye gitmiyor ki?
Aynen öyle. Ha bu ay almışız, ha, ha öbür ay almışız.
Hayatım.
Her türlü gidiyor çünkü.
Artık bu zamanda adım atsam para.
Adım atıyorsun.
Para?
<laughs> Paraya doğru gidiyoruz adım atarak. Biz de buradayız bakın. Bu Barış, bu da ben. İnanılmaz bir sıcak var. İnanılmaz ötesi. Beni şu an göremiyorsunuz değil mi? Evet. Çünkü güneş arkamda. Üf, çok sıcak. Bir de ben bu sıcakta saçımı saldım. Nedense. Birazdan bağlarım. Birazcık dedim şöyle efil efil essin dedim. <laughs> Barış da sıra bekliyor şimdi. Bayağı bir kuyruk var. Halletsin de gidek. Hemen saçımı bağladım tabii ki. Bu sıcağa asla dayanamıyorum. Ve paramızı da çekemedik çünkü bankada para kalmamış. Heh.
Niye o kadar denedim ki ben?
Niye?
Bir gelsene.
Ne oldu?
Bir elli T L deneyeceğim ya. Tıraş parası çıksın tamam.
Tamam, Barış tıraş olacak da. <laughs> elli lira bari çekek diyor. Niye senin kuaföründe, berberinde yok mu bank şey, kart şeyi, bankamatik neydi?
Yok. Çekmiyor.
Post. Ha. Yok mu?
Yok yok.
Of, geri geldik, bir daha sıra bekle. Bu ne ya?
Sen otur otur otur.
Bana ne ya?
Hiç vermiyor değil mi?
Yok canlarım yok. elli T L bile vermiyor. Ya paramızı <laughs> vermiyor bize ya. Paramız var, paramızı çekemiyoruz.
Ya o değil de ta nereye yürüyeceğim de böyle.
Şimdi bir uçtan bir uca gideceğiz. Şimdi bir uca geldiydik. Bu uçtan ta öbür uca gideceğiz şimdi.
Ondan sonra bana diyor ki
Ve dondurmalı ilik helvası satan yere geldik. Her zamanki yere. Burası çok güzel oluyor. Efsane oluyor. Ben dondurmasız yiyorum ama sadece çikolatalı ve Antep fıstıklı. Barış da dondurmalı yiyor.
Tayin ister misiniz?
Evet, tayin olsun.
Benimki hazır. Antep fıstıklı ve çikolatalı. Ben böyle çok seviyorum. Dondurmalı oldu mu? Sevmiyorum ya ben. Nedense. Barış da tam tersi dondurmalı yiyor. Oh, yine geldik buraya. Ne güzel suyun sesinde, serinliğinde oturduk. Barış da yiyor.
Hakkınızı helal edin.
Evet canlarım, hakkınızı helal edin. Gelin hep beraber yiyelim inşallah. Allah kaç gündür canım çekiyordu. Bugüne nasipmiş. Yiyelim, oradan Barış tıraş olmaya girecek. Ben de onu bekleyeceğim gari. Ne yapalım? Hep bayanları mı bekletecek erkekler, değil mi? Dur. Hep bayanlar mı erkekleri bekletecek? Bu sefer de Barış beni bekletecek. Evet, Barış'ı buldum. Barış tıraş oldu. Saatler olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Daha sonra Manavgat'tan da çıktık. BİM'e geldik. BİM'den alışverişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi motorumuza bağlamaya çalışıyor Barış. Şimdi ben bir tanesini elimde tutacağım. Yumurta falan var çünkü kırılmasın diye. Dolanmış da dolanmış. <laughs> İşte hala BİM'in önündeyiz.
Vallahi ana baba günü olmuş.
Vallahi hiçbir şey de yok vallahi. Bir şeycikler yok. Aldık alacağımıza evimize doğru gidiyoruz artık. Evet, eve geldik biz. Hemen size alışverişimi göstereceğim. Ondan sonra da saçlarımı boyamaya gideceğim. Aha, bayağı oldu boyamayalı bu sefer. Ara vermiştim. <laughs> Fırsat bulamadım daha doğrusu. O yüzden bu boyalı tişörtümü giydim. Hani önceden de bununla boyuyordum zaten. Boyalı olduğu için bunu giydim ki diğer tişörtlerimde batmasın diye. Hemen hızlı hızlı neler almışız onları göstereyim. Dediğim gibi sonra hemen koşayım çünkü zaten saat şu an tam bak tam gerçekten sekiz buçuk. Evet, bakalım bakalım neler almışız. Öncelikle Dost'un süzme peynirli peyniri tam yağlı olanından aldık bu sefer. Çıtırım ya, meraklı melatım benim annem, çıkma şu tezgaha ya. Çıtır, beni duyuyor musun bebeğim? Kuzum, annesinin bir tanesi. Duyuyor musun beni? Çıtır. Hadi in kızım. Hadi in. Patilerini sevdiğim, patilerine kurban olduğum. Hadi in. Tabii ki yine Dost'un yoğurdunu aldık. Birazcık şöyle üç beş tane domates. Ve olmazsa olmazımız Bili Bili'nin yumurtası. on beşli olanından aldık çünkü otuzlusu fazla geliyor. Evde olmadığımız için, e, bu yeterli oluyor. Diğer poşete geçelim. Bunda Coca-Cola yerine Pepsi almayı tercih ettik. iki buçuk litrelik.
Kızılay'ın maden suyu. Erimemiştir inşallah. Hafif erimiş gibi ama neyse. E, Fire'in Fire Gold çikolata keyfi dondurmasını aldım. Hemen buzluğa atayım bunu.
Kolay gelsin.
Birazcık da yeşil biber aldık. Teşekkür ederim canım. Bir şey mi oldu?
Geçebilir miyim diyecektim de.
Geç geç. Ve diğer poşetimize geçiyoruz. Şöyle iki yüzlü bir peçete. iki yüzlü. <laughs> iki yüzlü. Var ya, iki yüzlü bir peçete aldım. Görüyorsunuz mu? iki yüz, şöyle düzelteyim. iki yüz adet peçete aldık. Sonra yine olmazsa olmaz Dankek'in tart kek çileklisinden aldık. Ülker'in. Sonra bir, bir tane daha olması lazım. İki adet çekirdek. Sonra doğal salamura yağlı siyah zeytin. Hemen şunu da göstereyim. Bunu da buzluğa atayım. Sigara böreği üç çeşit peynirli. Şöyle üç beş salatalık aldık. Daha sonra dilimli toz peyniri. Bu da güzel oluyor. Ve son olarak da BİM'deki alışverişimizde son olarak da e, Kebir'in tereyağını aldım. Vakfı Kebir'den diyor. Tereyağım hiç kalmamıştı. Bunları şimdi parça parça yapıp hemen buzluğa atacağım. E, yemeklerde falan kullanırken çok iyi oluyor çünkü. Hemen kabımı da çıkarayım, hatta iki dakika yapıvereyim. Ya da şu an çok erimiş görüyorsunuz canlarım. Bunu buzluğa atayım da biraz buzluk da kendine gelsin. Sonra e, keseyim, ayarlayayım. Hatta buraya çıkarmıştım, kesecektim, kabıma koyacaktım da. Elime yapışır mı? Yani bilemedim. Baksanıza. Bence bunu dondurucuya atayım ben en iyisi. BİM alışverişimiz bu kadardı. Bu gördükleriniz tam tamına üç yüz doksan T L falan tuttu. dört yüz T L diyelim. Bu şu anki gördükleriniz. Ama tereyağı zaten yetmiş T L. Şu gördüğünüz dilimlenmiş peynir elli mi altmış T L mi ne? Ee, öyle öyle hesap ederseniz çok çok normal artık. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Allah bin bereket versin. Daha sonra seksen iki Salı Pazarı'na gittim. Oradan ne aldım göstereyim. seksen iki Salı Pazarı'ndan da şöyle bir boyama seti aldım. Saçım için yine. Daha sonra e, yoğun saç açıcı. E, üç ve altı tona kadar renk açıyormuş. Güçlendirilmiş saçlar artı bakım, uzun süreli etki, ipeksi yumuşaklık, yüksek performansla kolay kullanım. Bunu aldım. Saç boyası olarak da Seacolor'un e, karamel rengini, içinde iki tüp boya çıkıyor. Bunu aldım. Şimdi saçlarımı boyayacağım bununla. Başka da bir şey yok. Bunların fiyatlarını da söyleyeyim. Gayet uygundu. Şöyle size de göstereyim. E, boya seti altı T L. Şu gördüğünüz altı T L. Daha sonra e, şu saç açıcısı on beş buçuk T L. Boya da yirmi dört buçuk. Poşet almışım bir de yirmi beş kuruş da o. Hemen şimdi ben bunları buzdolabına kaldırıyorum. Oradan saçlarımı boyuyorum. Boyarken çekmeyeceğim canlarım. En son haline olursa tutturabilirsek çekeceğiz bakalım tutarsa. Ya tutarsa yani. Evet canlarım, ikinci günden hepinize merhabalar. Dün kaldı, hani dün hiçbir şey çekemedim sizlere. Neyse şimdi kahvaltımızı falan yaptık. Evdeyiz, izinliyiz zaten. Odunumuz geldi sabah. Şimdi Barış odunumuzu taşıyor. Vallahi kolay değil. Üçüncü kata tek tek merdivenden çıkartıyor. Size hemen göstereyim. Yoruldum vallahi aşkıma. Vallahi çok zor.
Daha çok var.
Gelirim ya yardıma.
Sen nasıl taşıyacaksın?
İşte taşıyamam, ondan da şey yapamıyorum.
Hadi bir saniye.
Birinci kat falan olsa neyse de. Ev sahibimizle görüştük. Heh.
Ha? Şimdi bir daha,
Bir dinlen iki dakika. Acelemiz yok, dinlen.
bir daha çıkacağım. Tamam, soğuk dışarıda. Burada beş dakika dinleneyim.
Tamam. Tamam canım. Ev sahibimizle konuştuk canlarım, izin aldık. Hatta çuvalları da sağ olsun ev sahibimiz getirdi. Ee, gerçekten çok iyi insanlar. Burası bizim, şurası bizim kapımız. Burası yani şurası bizim evimiz. Şurada da başka birileri oturuyor. Hemen kapımızın karşısına şuraya koyduk, koyacağız odunları. İskifleyeceğiz. Çuvalla birlikte böyle duracak burada. Ee, hatta diğer odunlarımızı da göstereyim size. Bir ton getirttirdik. Zaten dün de söylemiştim, bir ton odun iki buçuk milyar diye. Aldık getirdik, kışın zorluk çekmeyelim diye. Ta üçüncü kata merdivenlerle taşıyor, asansör olmadığı için. Öyle çuvallara iskiflemiş. Ay, ay çok zor vallahi, kıyamam. <sighs> Yapacak bir şey yok. Allah'ım yardımcısı olsun. İşte ben de Barış bunu yaparken kahvaltıyı falan hazırladım. Kahvaltımızı bir yaptık. Sonra çayımızı içtik. Barış başladı. Ben de evi toparlayacağım. Ee, Barış da bunu yaparken izinliyiz ama ne yapalım, izinimiz buna gidiyor. Sağlık olsun. Yeter ki zorluk çekmeyelim. Dediğim gibi merdivenlerden çıkarması zor. Üçüncü kat. Maşallah benim aşkıma, maşallah canım benim. Allah razı olsun senden, sağ ol.
Oy kurban olurum. İki dakika dinlen gel. Bir soluklan. Ben hemen sana soğuk bir şeyler doldurayım. Burada mı duracaksın? Esmiyor ki bura.
İçerisi yok, bırakın şey.
Tamam dur. Ne istiyorsun? Kola mı doldurayım? Maden suyu mu su mu?
Maden suyu ver de içim bir.
Tamam. Al canım. Daha demin su içti. Şimdi de maden suyu. Otur iki dakika otur. Nefes al. Tekniğim benim.
Daha çok var ya.
Yavaş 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 yavaş.
Şimdi önce çuvallara çekeceğim. iki yüz kilo çam getirttirdim ayrı. Onları ayırdım o yüzden. Bu meşeleri bunun üstüne tamamlayacağım. Kasayla çekeceğim geri kalanını. Fazla yer kaplamasın yani. Çuvalları ağzına kadar dolduracağım. Önce çuvalları çekeyim.
Buraya gelince ekleriz çuvalını.
Öyle yapacağım zaten.
Evet.
Önce çuvalları çekeyim. Getirdiğim kasaları burada çuvala eklediğimi düzleyeceğim. Eklediğimi düzleyeceğim.
Evet. Kaç tane çuval getirmiş?
yirmi yakın.
Hmm.
Üç tane daha var, doldurmadım ben. Ee, şey, çam artarsa çamlar hafif. Meşeler ağır. Çamları dolduracağım çuvallara.
Şimdi meşe mi getirdin sen?
Bunların hepsi meşe.
Tamam canım, sen dinlen. Ben de evimin işini halledeyim. Bayağı da dediği gibi de daha var. Biter inşallah bakalım.
Biter biter.
Saat şu an on bir. on bire on geçiyor.
Sabah yedide gelseydi geç geldi.
Evet. Evet, Barış hala odunları taşımaya tabii ki devam ediyor. Ben de o süre zarfında hemen ocağımı güzelce ne sildim. Çünkü e, kızartma falan yapmıştım. Yağ çözledim güzelce ne. Tezgahımı da, bulaşıklarımı, her şeyimi hallettim. Bir tane bardak var. Az önce Barış'a bir tane daha su doldurdum. O da orada duruyor. Daha sonra makine çalıştırdım. E, kıyafetlerimizi yıkıyorum. Ben de terledim ya. Neyse, mutfağa asıl önemli olan kısmı tamamladım. Şimdi her tarafı bir güzelce süpüreceğim. Vallahi bir ter bir ter akıyor şu an, sormayın gitsin. Şimdi içerileri süpüreyim. Ondan sonra Vileda'mı sizlerle bir deneyeceğiz. Oh, şimdilik bir güzel balkonumu yıkıyorum. Ee, ilk önce süpürdüm. Daha sonrasında güzelce ilk bir suya tuttum. Yine daha sonrasında yüzey temizleyici döktüm. Ee, bir güzel fırçayla her yerini fırçaladım. Şimdi de yıkıyorum. <laughs> Şimdi yıkıyorum canlarım. Vallahi oh, buz gibi buz gibi ne güzel. Vallahi. Balkon dedim serinlesin. Hem şöyle bir tozu toprağa gitsin. İster istemez yani toz oluyor balkon. E bir de çizir de var. Tüy de oluyor. Yalana gerek yok. Dedim hem toz toprak gitsin, hem tüy gitsin. Hem serinlesin. Evdeyken dedim şöyle yıkayayım. Sonuçta balkonda da oturuyoruz akşamüstü serinlikte. Bir güzel yıkadım.
Barış hala odun çekiyor. O odunları çekerken ben de bu işlerimi halledeyim dedim. Su gidiyor değil mi su? Aynen aşağı gidiyor. Gitsin bakalım. Oh vallahi ne güzel. Hiç hep sabahtan akşama kadar böyle su tutabilirim. <laughs> Ama tutmayacağız tabii ki de. Yeterli oldu. Tozu toprağa gitti. Şimdi çek pasla. Çek çektiri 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 vereceğim. Heh, buz gibi tuttum. Suyu kapatayım artık. Daha fazla su da gitmesin. Evet, suyu kapattım geldim. Şöyle bir çek çekle çektirelim. Oy. Acayip sıcak var, acayip. Sıcaklar bitmedi gitti. Ama az kaldı. Asıl sıcakları atlattık herhalde. Odunumuzu da aldık. İyi oldu değil mi ablalarım? Çalışıyorken alalım dedik. Yarın öbür gün ne olacağımız belli olmaz. Sonuçta kışın zorluk çekiyoruz. Yoksa. Ben şurayı güzelce bir çek baslayayım. Canlarım öldüm, bittim ama değdi. Pırıl pırıl oldu. Her yer sildim, süpürdüm, halıyı kaldırdım, geri serdim. Zaten parlıyor gördüğünüz gibi. Sonra çamaşır astım. Bir makine daha var, onu da asacağım. Ee, buraya yaparken çekmedim. Şimdi diğer odalarımı da aynı şekilde hepsini süpürdüm. Şimdi size hemen kısaca göstereceğim. Bir kullandım ben e, içeriye. O yüzden şey oldu. Şuraya temiz su doldurdum. Burası sıkma. Buraya da böyle e, yapıyorsunuz. Öbür tarafta sıktırıyorsunuz. Ben sanıyordum ki bir tarafı burası temiz, bu tarafta kirli su. Ama öyle değilmiş. Araştırdım, internetten de baktım. Ee, şimdi şöyle yaptık ya. Köpüklü su hazırladım ben, yüzey temizleyici. Buraya sıktırma yapıyorsunuz. Sıktırırken bakın karşı tarafa geri gidiyor su. Yani temiz suyunuza gidiyor geri. Şu şekilde. Bakın bir daha örnek göstereyim. Burada ıslattıktan sonra, temizimize bandırdıktan sonra geri sıkarken geri bakın sıktığınız su geri oraya gidiyormuş. Ee, sadece ben öbürkü türlü sanmıştım. Ama olsun. İnanın çok çok iyi. Bakın salonu süpür şey sildim. O kadar memnun kaldım ki size anlatamam. Şimdi size şöyle yani normal mop ne kadar <laughs> ayrıntılı gösterebilirim bilmiyorum ama şimdilik şöyle yapayım. O kadar hafif, o kadar rahat. Yani ben böyle mop görmedim. Gerçekten çok güzel siliyor. İnanılmaz, her köşeye, her dibe giriyor. Böyle size göstermelik olarak şöyle yapıyorum.
Mutlaka yoksa edinin bence canlarım. Çünkü çok iyi. Ee, tertemiz. İnanılmaz güzel. Ee, bunu memnuniyetimi söylemek istedim. Bu şekilde canlarım, ben devam. Evet, evimizi tertemiz pırıl pırıl ettik. Barış'la iki dakika dinlendik. Mola verdik. Bir kola falan içtik. Bisküvi falan yedik. Birazcık kendimize gelelim dedik. Şimdi Barış ne yapmış ona bakacağız. Biraz dinlenince yorgunluk çöktü değil mi aşkım?
Terim soğudu ya üstünde. Hemen geri silmem lazım.
Odunları güzelce ne getirdi, çuvalladı, e, kasayla taşıdı tek tek. Buraya istifledi gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar daha odun kalmış. Ben de bakamadım temizlik yapacağım diye. Daha var ama az kalmış. Çoğu gitmiş, azı kalmış diyelim. Ne diyelim.
üç yüz kilo var daha aşağıda.
Şimdi ne kadarını taşıdın yani?
yedi yüz kilosunu taşıdım daha.
Maşallah, maşallah.
Yani.
Maşallah. Allah'ım güç kuvvet versin sana canım benim.
Amin inşallah.
Şu üstünü bir değiştir istersen ya. Terin şey olmasın üstünde.
Yok ya. Neyini değiştireyim aşkım? Bitti zaten.
Geleyim ben de yardım edeyim ya.
Yok yok.
Yok gelme diyor bana. Geleyim vallahi. Bir iki çuval getireyim.
Ondan sonra belim ağrıyor, bitti. Gerek yok, sen zaten işte yoruluyorsun. Gerek yok.
Canım benim.
Ben hallederim.
Hadi hemen bitir de. Bir duşunu al, yat dinlen. Ben de şuradan bir seni çekeyim. Kıyamam ya. Çok hava zaten sıcak. E, bir gün iznimiz var. Yorgunluk var. Uf, kolay değil ama neyse, kış gelmeden, yağmur çamur gelmeden halletmiş olalım. Zor bir iş. Ne yapacağım? Ama erkek kuvvetiyle kadınınki bir olmuyor tabii ki de. Ya benim de belim çok ağrıyor biliyorsunuz. Ondan zaten izin vermiyor Barış benim yapmama. Daha zaten insan da kaç tane getirebilirim ki? iki üç anca getireceğim. İndi Barış. Bari birinci katta olsaydık bu kadar yorulmazdı. Üçüncü kat olunca tabii ki zorluyor insanı. Yaparsın sen aşkım bir tanem. Güçlü kuvvetli kocam. <laughs>
Maşallah. Şunların kalınlığına baksana ya.
Onu bir atacağım var ya, bayağı götürür değil mi?
Şimdi şunu tutuşturmalık olarak kullanacağız, anladın mı?
Hmm.
Bunlar, bunlar çam.
Yeter yeter, yine de çok doldurma.
Böyle iki seferlik kaldı meşe. Ondan sonra çama geçeceğim. Şunlar var. Bitti sayılır. İnşallah.
Hadi gel bakalım. Dikkat et. Vallahi çok zor ha. Aman. Doldurması değil de şuradan çıkması zor. Maşallah bereketli olur inşallah. Kışın sağ salim, sağlıklı, sıhhatli yakmayı nasip etsin Allah'ım. Kız gir sen içeri. Çıtır. <laughs> Kurban olurum şöyle, gir içeri annem, gir içeri, kurban oldum. Hadi gir. Baba geliyor, kızacak sana bak şimdi. Maşallah geldi vallahi. Maşallah.
Kız.
Gir içeri, baban kızar sana. Barış şuna bir görük.
Şşş. Tamam. Git. İçeri. Çabuk.
Miau.
Çabuk. Git. Git. Şşş. Kim ediyor? Hadi.
<laughs> Geliyorum vallahi bak çıtır. Korkmuyor da kız, gir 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 içeri. Patilerini sil. Evi temizledim boşuna ama temizledim. Sil patilerini. Şşş. Pis. Pis. Pissin sen. Sen pissin. Şimdi böyle yukarıdan yukarıya getirdiklerini çuvallara koyuyor. Bunları iki katlı yapacaktım değil mi aşkım? Hani böyle komple burada böyle durmayacak. Barış bunları iki katlı, hani bir üst, üstlerine birer tane daha koyacak. Bu şekilde düzmeye devam ediyor.
Sınırım burası.
Sınırım burası diyor.
Yani buraya geçmeyeceğim.
Hı hı.
Normalde açık düz desen bu kadar çok tutmaz. Aa, çuval olduğu için yer kaplıyor tabii.
Evet. Neyse, sana kolay gelsin hayatım.
Sağ ol canım.
Ben de son posta çamaşırlarımı da bir asayım. Artık işim bitsin.
Sana da kolay gelsin.
Sağ ol canım. Şunlar da çöpler, onları da Barış atacak. Gir. Gir içeri. Hadi gir. Kapıyı kapatacağız anneciğim, hadi. Bitti mi sonunda aşkım?
Bitti.
Ben de bittim ama de.
Oy.
Eline koluna sağlık.
Bir ton odun taşınmış bulunmakta canlarım. Uy kurban olurum ben seni yaradana.
Şu atı ya.
Su getireyim mi? İçecek mi? Ya da bitti artık değil mi? Bir duşuna girsen.
Ya şu toparlayayım da aşağıya karton getirip sürüteceğim.
Şöyle aşağıya da bakalım. Bir tane odun bile kalmamış. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Burnundan al, ağzından ver.
Çuval. İki kasanın bir çuval geleceğini tahmin etmedim.
İki kasa bir çuval.
Ha doldurdu işte baksana.
İki kasa taşıdın geldin yani.
Bilseydim doldurmazdım.
Vallahi nazar değecek ha. Çocuk nazar değmez inşallah. Evet canlarım, kısacası odunumuz taşındı, bitti. İzin günümüz bu şekilde geçti. Barış'ın odun taşıyarak, benim temizlik yaparak saat üçte bitirmiş bulunmaktayız. Artık bundan sonra şöyle Barış da bir duşunu alsın, güzel bir yorgunluk kahvesi yapayım. İyi gelir. Dinlenelim artık.
Allah ağızlarına yaktırmak nasip etsin.
Amin inşallah. Ben sözde duş aldım. Şey yaptım, ee, merdivenleri süpürdüm, sildim. Oraları da sonuçta laf etmesinler. Bu şekilde. Dün de saçlarımı boyadım ya, onu söylemeyi unuttum ben size. Açıcı yetmedi zaten, çok açılmadı. Şu anda da ıslak olduğu için belli değil ama burada kapanış yapacağım için <coughs> diğer videolarımda daha anlaşılır olur. Kızıl gibi oldu. Yani bir tık belli zaten. Kızıl gibi oldu. Bir değişik oldu yani ama neyse. Vallahi hiç onu düşünecek durumda değilim. Çok yorulduk. Saat üçü on geçiyor. dörde geldi. İzin bitti. Zaten dörtte işten çıkıyorduk. Ah, bu yine de bugünümüze şükürler olsun. Size de az çok çekmeye çalıştım. Çektim. Elimden geldiği kadar da inşallah beğendiğiniz bir video olur. Sizleri çok seviyorum. Artık burada kapatayım da editleyeyim. Aynı gün paylaşacağım, işte bir şeyler yapacağım. Ee, şimdi ben bir kahve yapacağım zaten. Bir yorgunluğumuzu alsın. Sonrası Allah kerim dediğim gibi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup destekte bulunmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz canlarım. Hoşça kalın.